Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini vermiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada ekranda görmüş olduğunuz TrendFlex_Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterse mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Gerçekten işinize yarayabileceğini düşündüğüm güzel bir indikatör. Uyumsuzlukları gösteriyor. Negatif ve pozitif ve gizli uyumsuzlukları gösteriyor. Yani en azından birçok indikatörün uyumsuzluğunu tek bir indikatör çatı altında görebileceksiniz arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Bir de geçen haftadan bu yana gerçekten paylaşımlarımız çok güzel bir şekilde, karlı bir şekilde devam ediyor. Birçok pozisyon karlı bir şekilde kapatıldı ve karlı bir şekilde, stoplu bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar takibe. Geçen haftadan beri paylaştığım hemen hemen birçok pozisyon bir tane veya iki tane hariç, bu iki tanesi de zararda değil, yani sadece hareket etmedi. Bekliyoruz hareketini, yatırımcısını bekliyoruz ama diğer paylaşmış olduğum bütün pozisyonlarda kar realizasyonu gerçekleşti. Yani faydamız olabiliyorsa ne mutlu bize. Görüyorum mail atıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Evet, kazançlarınız gerçekten çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gelen yorumları da tabii ki okuyoruz. Hem mailde hem videoların altında yapılan yorumları da görüyoruz arkadaşlar. İşte indikatörler işe yarasaydı sen şu an milyonerdin falan. Böyle komik yorumlar görüyoruz. Arkadaşlar şunu öncelikle söylemek istiyorum. İndikatörler tek başına bir para kazanma yöntemi değildir. Bakın bunu her zaman söylüyorum ve bunu eğer farklı bir şekilde söyleyen varsa lütfen o kanalı bir daha takip etmeyin ve takipten kesinlikle çıkın. Tek başına indikatör size para kazandırmaz. Sadece stratejinize, sizin yapmış olduğunuz, kurmuş olduğunuz stratejinize destekler. Yani bir arabanın farı niteliğindedir yani. Size yol gösterir, o yolda ilerlemek tamamen sizin tecrübenize kalmıştır. Hızlı giderseniz kaza yaparsınız, yavaş giderseniz size çarparlar ve yine kaza yaparsınız. Yani burada ne demek istiyorum? Sinyal geldiyse paranızı almayı bileceksiniz. Eğer sinyal gelmediyse de beklemeyi bileceksiniz arkadaşlar. Çok fazla da gelmiyorsa terste inatlaşmaya hiç gerek yok. Pozisyonu terk edeceksiniz. O yüzden ben her zaman söylüyorum, indikatörler tek başına evet bir para kazanma yöntemi değildir ama şu da bir gerçek: eğer sadece indikatörlerin sinyallerine göre hareket ederseniz, al sat yaparsanız %75, %80 gibi de kar realizasyonu yapılabiliyor. 2-3 tane sinyalde terste kalabilirsiniz ama böyle mesela Bitcoin gibi mesela tek bir sinyalli size alır böyle ta tepelere kadar taşır. Zaten indikatörümüzün ismi TrendFlex_Algo indikatörü, ya trend indikatörü, her zaman dilimindeki trendi yakalayabilmeniz için size tasarlanmış bir indikatör arkadaşlar.
Burada bir iki tane sinyalde başarısız olabiliriz ama yakalanmış olan güzel bir trend de sizi boşuna trendi terk etmenize açıkçası sinyal üretmez. Boşuna trendten çıkmamanız için elinden geleni yapar. Dolayısıyla siz buradaki düşüşten korkmamanız gerekiyor. Sinyal üretmemiş ve dolayısıyla 4 saatlik verideyiz. 4 saatlik time frame'imiz hala trendimizin yukarı yönlü hareket etmesine gerekiyor. Mesela burada da aynı şekilde ben her zaman şunu söylüyorum. Stoplu bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Tüm indikatörlerde bu böyle arkadaşlar. Yani kalkıp eğer ben stopsuz bir şekilde ben buradan girdim pozisyonu yukarı kadar gittiği yere kadar gidecek gözüyle bakarsanız tek bir mumla arkadaşlar sizi stop ederler veya likit ederler. Yukarı yönlü hareketleriniz devam ederler. Mesela burada da olduğu gibi örnek göstermek istiyorum. Burada bir short pozisyon açılmış. Short pozisyonda işleme girdikten sonra pozisyon buralara kadar geldiyse açılan bölge 106.000 dolar seviyesi. Siz gene kademeli olarak 104, 103 gibi ne yapacaksınız? Stoplu bir şekilde takip edeceksiniz. Yukarı yönlü hareketlerde dolayısıyla stopunuz patlayacak ve siz karınızı alıp çıkacaksınız. Yani burada düşüş sinyali geldiyse bu sonsuza kadar düşecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Stoplu bir şekilde takip ederek en iyi karı alıp çıkma eğiliminde olacaksınız. Şimdi <coughs> çok pardon. Şimdi arkadaşlar hemen Instagram'a gelelim. Instagram'da tabii ki en son paylaşımlarımıza bakıyoruz. Mesela kimono'nu paylaştık arkadaşlar. Bir yatay piyasada bir konsolidasyonda ve kırılım bekliyoruz. Yukarı yönlü kırılım gelmesinden büyük olasılıkla eminim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve yukarı yönlü kırılımdan sonra arkadaşlar güzel bir hedefimizi belirttik. TP1, TP2 hedeflerimizi belirttik. Burada mesela INJR, Revin Coin mesela hemen bunlarla hemen şöyle ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada mesela güzel bir toba formasyonumuz vardı. Toba formasyonunu ben gördükten sonra direnç bölgesini çektim ve direnç bölgesinden sonra kırılımla birlikte yukarı yönlü hareketlere devam etti. Şimdi tabii ki siz bu kırılımdan sonra stopunuzu aşağı doğru çekeceksiniz ve bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada çok güzel 84.63'e kadar çıktığı gibi hop 74.70'e kadar da geri gelebilir. Tabii ki burada sizi korkutuyorlar, siz telaşlanıyorsunuz, terliyorsunuz. Bana soruyorsunuz hocam ne yapalım, burada satalım mı falan. Arkadaşlar stopunuzu çok iyi bir seviyeye koyduktan sonra en azından yukarı yönlü gideceğinden de eminseniz bekleyeceksiniz. Yani açıkçası stop olmak da yani bu işin doğasında var. Onu söyleyeyim. Mesela korkarak davranmadım. Ben ne yaptım? Burada direnç bölgesi kırıldıktan sonra burası artık destek bölgesine dönüştü. Ve destek bölgesine dönüştükten sonra stopumu ben ne yaptım? 68-38 bölgesine çektim ve gördüğünüz gibi iki kere patlatma operasyonu birlikte yukarı yönlü taşıdım. Şimdi Ripple var. Mesela Ripple'da da çok güzel var. Mesela Hibar. Hibar'da biliyorsunuz paylaşımımızı yaptığımızda arkadaşlar 16.53 seviyesindeydi ve şu an 24.46 seviyesinde %60 gibi bir yükseliş gerçekleşti. XLM'de de öyle arkadaşlar. Sinyalden sonra çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti. Büyük ihtimalle düşüş gerçekleşmeyecek gibi çünkü bayağıdır burada tutundu. Düşüşüm ben beklemiştim. TP1'e çok az seviyede kaldı ama hala biz long'dayız arkadaşlar. Long pozisyonumuzu kapatmadık.
Hala beklemedeyiz ve gördüğünüz gibi çok iyi bir bölgeden yakalamış olduğumuz bir buy sinyali birlikte hala indikatör bize bir saatlik time frame'de bile bir sell sinyali vermedi. Yani trendin hala yukarı yönlü gidebileceğini bizim işaretini veriyor. Çünkü neden? Yapı kırılımı şu an gerçekleşmedi. Yapı kırılımı gerçekleşirse o zaman yukarı yönlü hareketler devam edebilir veya aşağı yönlü devam edebilir. Hemen 4 saatlik veriye tekrar gelmek istiyorum. Mesela 4 saatlik veride de burada da bir toba formasyonu vardı. Hatta bunu öncesinde size söylemiştim bir önceki videolarımda. Arkadaşlar bu şekilde toba formasyonları dikkate almanız gerekiyor. Yani illa resimde görüldüğü gibi mesela şöyle bir toba formasyonu beklemeyin. Her zaman öyle karşınıza çıkmaz. Mesela şu şekilde bir toba formasyonu açıkçası beklemeniz çok da doğru değil. Bu şekilde gördüyseniz, yakaladıysanız ne ala, ama bu şekilde de toba formasyonu geçerlidir. Ben ne dedim size arkadaşlar, bu şekilde toba formasyonu gördük ve pozisyonumuzu takipteyiz. TP1 seviyemizi belirledik ve TP1 seviyesinden sonra gördüğünüz gibi TP1'i aldı ve yukarı yönlü harekete devam etti. Bakın şu an bir oba formasyonu kendini gösterme çabasında. Bakın burası sol omuz, baş ve sağ omuz, burası da boyun çizgisi. Belki ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde sert düşüş gelebilir. İncelememiz lazım. Aynen ABD'de yukarı yönlü hareketler. Kuantum'da da çok güzel hareketler. Rivencoin'de de arkadaşlar aynen çok net hareketler geldi. Bakın aynı zamanda burada bir ikili dip formasyonu ve kırılımla birlikte Rivencoin'de mesela nerede paylaşım yapmıştım arkadaşlar sizlerle birlikte? 14.52'de paylaşım yapmışım. Ortalama 15.32'ye kadar çıktı. Şu an 14.90'da durdu. Büyük ihtimalle yukarı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Hemen burada açıkçası bir daralan üçgen söz konusuydu. Ve daralan üçgende kırılım geldi. Hala yatayda bekliyor. Burada çok güzel pump hareketi geldi. TIA'da işte mesela Trendflex'i bir kapatalım. Arkadaşlar TIA'da da şöyle bir şey oldu. Paylaşım zaten sizlerle yapmıştım ben. Şöyle göstereyim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Galiba video esnasında paylaştım galiba. Paylaşımla birlikte arkadaşlar dedim ki konsolidasyon bölgesinde ve TIA mesela bu pozisyonları aslında yakalamanız çok önemli. Çünkü çok ciddi bir şekilde düşüş trendini bitirmeye yönelik bir operasyon. Yani artık arkadaşlar 21.58'in altına sarkmıyor ve yukarı yönlü kırılım geldi. Şu an retest yaptı. Retest yapması zaten beklenilen bir şey. Yukarı yönlü hacimli bir hareket gelirse o zaman ne olacak arkadaşlar? Burada açıkçası yatırımcı tekrar devreye girecek ve yukarı yönlü hareketlere devam edecek. Burası artık bizim için neydi? Direnç bölgesiydi, desteğe dönüştü. Hemen şunu tekrar bir yeşil yapayım ben. Desteğe dönüştü ama buranın altına da sarkarsa bir önceki destek bölgesi olan 21.90'a kadar geri çekilebilir. Şu an için tamamen takipteyiz. Kırılımımızı yaptık. Evet, kırılım çok güzel geldi ama şu an tabii ki retest yapıyor. Olması gereken test etmesi lazım. Daha sonra yukarı yönlü hacimli bir mumla işleme girmemiz gerekiyor. Cardano'dan da bahsetmek istiyorum. Cardano'da güzel bir flama formasyonu vardı arkadaşlar. Flama formasyonu dün paylaştım sanırım. Evet, Cardano'da paylaştım. Dedim ki arkadaşlar dedim güzel bir flama formasyonundan sonra kırılım geldi ve hedef bölgesi ilerlemesini bekliyorum. Kırılım geldikten yani Geldikten sonra ortalama %7.85 gibi bir yükseliş geldi. Eğer yüksek kaldıraç kullanıyorsa, yani minimum 50x veya 25x kaldıraç kullanan yatırımcılar için gerçekten buradaki yüksek sıçrayış gerçekten çok iyi. Yani iyi para bırakır. Onu söylemek istiyorum. Dediğim gibi hemen şurada. Evet, bakın burada da çok ciddi bir şekilde konsolidasyona yatmış ve konsolidasyondan sonra yukarı yönlü kırılım gelirse TP1 seviyesine ilerleyebiliriz Kimono'da. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere gösterme, hatta şunu göstereyim. Evet, şu an likidasyon haritasına bakalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar likidasyon haritasında şunu görüyorum. Yukarı yönlü, yani 121.600 dolar seviyesi şu an gerçekten çok ciddi bir likit bölgesi var. Yani longçuların da bastırmış olduğunu görüyorum. Ama aşağıda da maksimum 115.795 dolar seviyesinde de 115 milyon dolarlık likit bölgesi var. Yani açıkçası market maker şu an kararsız olduğunu görüyorum. Çünkü grafikte de onu gösteriyor. Bakın yani ne yapacağını net bilemiyor. Çok pardon. Grafik. Evet, bakın sürekli aşağı yukarı aşağı yönlü doji mumları vesaireler, ters çekiç mumlar falan kararsız. Yani açıkçası aşağıda da likit bölgesi var, yukarıda da likit bölgesi var. Ama yukarıdaki likit bölgeler bana kalırsa daha yüksek. Yani patlatılmaya daha müsait. Şöyle biraz daha bakın buralar daha müsait. O yüzden bence yukarı doğru da gidebilir arkadaşlar. Bir sell sinyalimiz var. Eğer yukarı doğru bir buy sinyalimiz gelirse, mesela bir saatlik time frame'e baktığım zaman hala bir sell sinyalindeyiz. Eğer yukarı yol dediğim gibi bir buy sinyali gelirse o zaman arkadaşlar yükseliş devam edebilir. Ama bir şey fark ettiniz mi? Şöyle 4 saate gelmek istiyorum. Bakın tekrar şunu söylemek istiyorum. Bir oba formasyonu görüyorum. Burası nedir? Sol omuz, burası sağ omuz ve burası baş, burası boyun çizgisi. Gördüğünüz gibi burada aslında bir oba formasyonu da kendini gösteriyor. Yani gel gel de yapıyor olabilir arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Aynen bakın şu şekilde. Şöyle bu şekilde bir oba formasyonu kendini gösteriyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla aşağı doğru eğer düşerse buradaki sağ omuzu tamamlamış olacak ve daha sonra düşüşü derinleştirecek. Şu an için baktığım zaman şöyle trend çizgisini aşağı doğru çektiğim zaman arkadaşlar, evet, şu an eğer bu trend çizgisini yukarı yönlü kırarsa büyük ihtimalle yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Ama kıramaz, aşağı doğru bir kırmızı mum atarsa arkadaşlar buradaki sell sinyali birlikte düşüşümüz hala derinleşerek ve oba formasyonu sağ omuzunu tamamlayacak gibi görünüyor. Yani dediğim gibi bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bakın 4 saatlik time frame'de bir oba formasyonu gördüm ve sizlerle de bunu paylaştım. 1 saate baktığım zaman aynen bakın 1 saatlikte de bir oba formasyonu görüyorum. Şunları tekrar şöyle.
Evet. Evet, sağ omuzun tamamlanmasını bekliyorum açıkçası. Şimdi gelelim arkadaşlar size bahsedeceğim güzel bir indikatörden. Hemen göstergeler ve stratejiler bölümüne girdikten sonra arkadaşlar buraya hemen aynen Divergence Screener arkadaşlar. Burada bir kere tıklıyoruz ve dolayısıyla buradaki uyumsuzlukları bize gösteriyor. Ve uyumsuzluklar negatif ve pozitif uyumsuzluklar olarak hem RSI'de hem birçok coin'de, CCI'de gördüğünüz uyumsuzlukları burada size otomatik olarak gösteriyor. Yani ekstra şöyle söylemek istiyorum, çok fazla indikatör kullanmanıza da gerek kalmıyor. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ayarlar bölümüne girdiğiniz zaman girdiler bölümünde mesela osilatörü buradan seçebilirsiniz. RSI, CCI, CMO, Stokastik RSI gibi birçok burada indikatör, osilatör seçebilirsiniz. Burada ayarlayabilirsiniz. 20 ve 14 olarak da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde zikzak indikatörünü de ayarlayabilirsiniz. SMA olarak da ayarlayabilirsiniz. Ama SMA olarak kalması da M olarak da ayarlayabilirsiniz. SMA olarak da RMA olarak da ayarlayabilirsiniz. Ama bence SMA olarak kalması en mantıklısı. RSI'yi seçelim. Mesela RSI'de gördüğünüz gibi tepeler ve dipler uyumsuzluklardan geçilmiyor görüyorsunuz. Bakın burada bir uyumsuzluk söz konusu. Zaten kendini göstermiş bir negatif uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar. Bakın burada normalde fiyat tepeleri yükselirken burada RSI'de fiyat tepeleri gördüğünüz gibi düşüyor. Ve bu düştüğü zaman nedir arkadaşlar? Dolayısıyla momentum düşüyor. Ve bu momentum sonrasında arkadaşlar fiyatın düşüşü bekleniyor açıkçası. Evet, bakın aşağı yönlü düşerken aslında burada da bir uyumsuzluk var. Bu da nedir? Pozitif uyumsuzluk. Yani nedir? Yukarı yönlü fiyat grafiği devam ederken burada bir momentum uyumsuzluğu var ve fiyat aslında gizli bir uyumsuzluk gibi gözüküyor. Çok az yukarı çıkıyor ama tekrar buradaki uyumsuzluğun neticesi olarak momentum düştüğü için aşağı yönlü devam ediyor. Ben bir şöyle trendini yakalamış bir coin'e bakmak istiyorum. 4 saat XDM mesela. Bakın burada bir uyumsuzluk yok. Mesela bakın burada da bir uyumsuzluk var aslında. Fiyatın evet dipler yukarı yönlü giderken açıkçası RSI'de dipler aşağı doğru gidiyor. Aynen bu şekilde uyumsuzluk indikatörünü takip edebilirsiniz. Mesela bak ne kadar çok uyumsuzluklar var aslında. Bunları görmemiz gerekiyor. Mesela bakın burada fiyat aşağı doğru dipler devam ederken aslında burada fiyat yukarı yönlü devam ediyor. Bir gizli pozitif uyumsuzluklar var ve fiyat yukarı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi aslında tepeler yukarı yönlü devam ederken momentum aşağı doğru devam ediyor. Negatif uyumsuzluk ve fiyat aşağı yönlü düşüyor. Bunu 15 dakikalık time frame'de de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 15 dakikalık time frame'de de net bir şekilde çalışıyor. Gerçekten iyi bir indikatör arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. En azından uyumsuzlukları görmeniz açısından işinize yarayabileceğini düşünüyorum.
Evet. Bakın ne kadar net bir şekilde uyumsuzluklar söz konusu olabiliyor. Fiyat, bakın burada bir saatlik time frame'de fiyat yeni tepeler yaparken momentum çok ciddi bir şekilde düşüyor. İşte bu şekilde yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da sanki bir oba formasyonu formu oluşuyor gibi. Sol omuz, baş, sağ omuz, boyun çizgisi. Yani zaten yukarı yönlü bir trendi var. Kırılımla birlikte aşağı doğru sarkabilir mi bilmiyorum. Tabii ki takip etmek lazım. Bakın burada zaten oluşmuş gibi görüyorsunuz. Ya tabii çizgi bakın burada da inceden var. Yani böyle nasıl söyleyeyim ben size, tabii ki grafiklerde vesairede bulmak tabii ki daha zor. Hani resimlerde gösteriyorlar, bu şekilde bulabilirsiniz, şu şekilde bulabilirsiniz ama grafikte maalesef öyle olmuyor. Çok karışık. Göz aşinalığı lazım. Bakın burada da oba formasyonu var. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Takip ettiğiniz coinler arasında eğer bir oba formasyonu varsa, bir oba formasyonu takip ettiğiniz coinler arasında bir oba formasyonu varsa birçok coin'de de o gerçekleşiyor. Mesela şu an ben burada ikili tepe formasyonu gördüm arkadaşlar. Bakın şuradan trendim çizgimi aldım, çektim. Evet, trend çizgimi çok güzel bir şekilde çektim. Hatta ben şu indikatörü bir kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın net bir şekilde ikili tepe formasyonu var burada. Ama tabii ki trendin içerisinde, yani şu an yukarı yönlü hareketimiz devam edebilir veya kırılımla birlikte yapı kırılımı gerçekleşmeden şuraya kadar 6.71'e kadar düşebilir veya 6.97'ye, ondan sonra tekrar kaldığı yerden devam edebilir. Mesela gördüğünüz gibi bir açıkçası ikili tepe formasyonu hemen şuradan, hatta paralel kanalı da paralel kanalı yapmak istemedim. Regresyon kanalını yapayım. Pardon yanlış. Evet. Şu an regresyon trend kanalını çizdim arkadaşlar. Hop, sildik yanlışlıkla. Pardon. Arkadaşlar regresyon trend kanalını çizdiğiniz zaman en dip noktadan en tepe noktasını seçeceksiniz. Ve zaten %96 yani 0.96 gibi olumlu bir çizimi size gösteriyor. Yani bu çizimin çok başarılı olduğunu gösteriyor ve bu başarının sonrasında gördüğünüz gibi aslında trendin çok iyi bir şekilde çizildiğini ve trendin şu an kırıldığını görüyorum. İkili tepe formasyonu birlikte aşağı doğru da düşebiliriz arkadaşlar. Takip etmemizde kesinlikle fayda var. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın orada sizler için hem Instagram'da hem de Telegram'da ücretsiz paylaşımlar yapıyoruz. Ve paylaştığımız birçok coin Geçen haftadan beri açıkçası tatil dönüşünden beri hepsi nokta atışı oldu. Tatil yaradı diyebilirim bana. Çok güzel bir şekilde 2 haftadır kar realizasyonu yapabiliyoruz. Ve dediğim gibi mesela şu an için birçok pozisyonda takip ediyoruz. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de şunu görüyorum son zamanlarda. İndikatörü tabii ki kurulumunda yardımcı oluyorum. Eğer indikatörü sahip olduğunuz takdirde kuramam diye endişe ediyorsanız hiç endişelenmenize gerek yok. Ben indikatörü sizin için de kurabilirim arkadaşlar. Burada aklınızda bir soru işareti olmasın. Yani ben nasıl yapacağım, ben nasıl edeceğim gibi tabii ki soru işaretleri var. Ve birçok insanın da evinde hala bilgisayar yok. Veya bilgisayarı başka bir yerde. Çünkü indikatör sahip olan takipçilerim benden de kurmamı rica ediyor. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum arkadaşlar. Aklınızda öyle bir soru işareti kalmasın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.